Arkadaşlar, müthiş Fransız ekmeğim. Rustik görünümlü Fransız ekmeğim servise hazır. Evet, gördüğünüz gibi fırından yeni çıktı. Çok sıcak. İnanın bana, bir kez yaptınız mı bir sürekli yapmak isteyeceğiniz bir ekmek bu. Şöyle yakından da çekelim. Çok güzel. Şu an o kadar güzel bir koku sardı ki mutfağı tarif edemem. Çok sıcak olduğu için elleyemiyorum. Evet, içini görüyorsunuz. Harika bir ekmek. Lütfen deneyin derim. Deneyince bana hak vereceksiniz. İnanın çok güzel. Soğuması gerekiyor tabii. Şu an çok sıcak. Fırından yeni çıktı. Elleyemiyorum bile. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.